Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Subway Surfers oynuyorum. Gördüğünüz gibi Subway Surfers'ta Kuzey Kutbu yılbaşı Noel güncellemesi geldi. Yeni karakterler geldi. Festival Jake, Finlight, Festival Kıl, Festival Trek, Festival Fresh. Şunu seçelim arkadaşlar. Bir de Mean Green Majin, G-Lord, Bu Clipper'ler, bir de Candy Gas adında kaykaylar geldi. Şunu alalım. Oyuna hemen başlayalım arkadaşlar. Açalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bir abone bile beni mutlu eder. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.